Yine geldik bir yeraltı şehrine.
Burası Saratlı Yeraltı şehri. Bak buradan havalandırması yukarısı gözüküyor. Görüyor musun?
Evet. Burası herhalde hayvanlar için gene. Çünkü kenarlarda yemlikler koyulmuş gibi.
Genelde buradan bir şey gidiyor mu?
Yani
Yok.
burada da böyle bir yer var.
Telefonum nerededir? Burası ne? Kapalı mı orası öyle?
Burada fazla ışıklandırma yok.
Orada bitiyor galiba.
Pek bitmiyor gibi, karanlık. Yukarı doğru çıkıyor burası.
Çok da değil bak.
Orada kapanıyor. Burada yine kapı vazifesi gören yuvarlak taşlar. Bir tanesi kapı vazifesi görüyor ama bir tanesinin ortasında delik var.
O değirmen taşı gibi bir şey de olabilir.
Değirmen taşı gibi bir şey. Buradan yukarı doğru merdivenler çıkıyor.
Burada da bir alan var. Ortasında da şey var. Havalandırma devresi gibi burası.
Çık bakayım, çık. Evet.
Bitiyormuş o. Bak buradan da bir şey var.
Burada bir yer. Merdivenlerden çıkıyoruz.
Yukarıdan yağmur suyu geldikçe böyle aşağıya komple aşağı kadar iniyormuş.
Evet.
Bak, bak kapıyı. Görüyor musun?
Evet.
Aman
Kapı bu şekilde oluyor. İtiyorlar, kapanıyor. Sonra içeriden açmak daha kolay oluyormuş. Burada havalandırma var. Aşağı kadar gidiyor bu havalandırma dedikleri.
O yukarıdan havalandırmadan giren yağmur suları da aşağıda kuyuda birikiyor. En dipte.
Su kuyusu deniyor.
Burası bir oda.
Diğer yeraltı şehirlerine nazaran biraz daha odaları geniş.
Burası şarap mahzeniymiş.
Mahzen miymiş?
Şarap mahzeni.
Burada da bir havalandırma var. Kapatılmış üstü herhalde. Şöyle geniş.
Buralar açıkmış mesela, kapatılmış. Bak sonradan buralara örülüp kapatılmış.
Buralarda işte eşya koymak için gözler yapılmış, raf gibi. Burası da gene geniş bir alan.
Burası sanki böyle oturak gibi böyle ya da bir şey böyle küpleri koymalık yerler gibi. Sanki küp koymak için ne bileyim olabilir.
Ya erzak koymak için ya bir şeyleri eşya koymak için. Bu tarafta da gene bir yer var. Burası komple ızgara.
Aşağılara insanlar fark etmeyip düşmesin diye herhalde yapılmış. Hani yüksek değil onlar ama
Tabii her bölüm açık değil, ızgaralar yapılmış. Şuradan da bir.
buradan gidiyor. Hep aralarda sonradan buraları örmüşler, kapatmışlar. Buralar bazı dış alanları açılıyordu herhalde, yıkılmış herhalde ki oraları kendileri kapatmışlar. İnsanlar oradan buradan girmesin diye herhalde.
Burada da geniş bir oda gene.
Böyle gördüğünüz gibi göz göz. Sanki burası büyük bir oda, burası çocuk odası gibi. Buralarda eşyaları koymak için gözler, raflar gibi. Bakın böyle.
Ya.
Hı. Herhalde ihtiyaca göre düzenleme yapılmış.
Buradan da niçin burası yapılmış? Belki de kapı yeri miydi? Neydi bilmiyorum.
Hep böyle gözler var, raf raf sanki böyle. Gördüğünüz gibi.
Bak görüyor musun? Burada da belli ki kapı varmış. Buralar bak bazı yerler hep kapatılmış taşlarla.
Evet.
Buralar büyük bir ihtimalle dıştaki belki evlere bir yerlere açılan yerlerdi.
Evet.
Hani bağlantıyı kesmek için hep kapatılmış.
Yine burada böyle bir yer. Şöyle. Yine eşya koymak için. Gene burada böyle bir oda şeklinde.
Hepsi burada bitiyor. Bak hep örülmüş. Bunlar hep dışarıyla bağlantı büyük bir ihtimal.
Belki diğer yerler kapandığı için buraları örmüşlerdir. Ama bunlar su kuyusu. Dışarıdan gelen suyu buralarda biriktirmek için bakın kanalla kazılmış. Dışarıdan gelen suları oralarda biriktirmek için. Evet. Orada son buluyor herhalde.
Gel yanıma Sinan Bey. Bana
Evet, şimdi aşağı doğru iniyoruz. Alçak bir yerden geçeceğiz. Kafayı vurmazsak iyidir.
Aman ya.
Az kaldı düşüyorduk. Evet, çıkış buradan herhalde. Ok işaretleri burayı gösteriyor.
Buradan gidiyor.
Buradan aşağı değil, yukarıdır.
Bak, bak. Kırmızı.
Kırmızı o, yukarı.
Ama işte burada ışık var zaten. Işıklandırma var.
Ama çıkış yukarıdan.
Hı?
Çıkış yukarıdan, bak orada ok işareti var.
Orada mavi bir ok var sanki.
Tamam, çıkış mavi.
Tamam, burada kırmızı var. Burada ışık da var. Işıklandırma.
Orası çok dar.
Aşağısı geniş.
Buradan aşağı. Nasıl geçeceğiz arkadaş? Ne var orada?
Aşağıda da oda var. Oradan bir yere gidiyor mu? Göremiyorum. Buraları.
Çıkıyoruz buradan. Mavi ok işareti var.
Ben önce şey yapayım, ikimiz birden merdivende olmayalım da.
Böyle bir merdiven dik yapılmış buraya. Ay. Vallahi yeraltı şehirlerini gezmekten köstebek gibi hissetmeye başladım kendimi. Burada gene bir yeryüzünde havalandırma deliği var. Evet, çıkış bu taraftan. Mavi ok işareti.
Burada odalar varmış.
Burada da bir kapı yeri var yine.
Böyle normal odalar.
Bakın şuradan göstereyim.
Bunlar oda oda.
Şu kırık olan taş yuvarlak şuradan kapı olarak ileri itiyor, ileri yaslanıyor. Orayı kapatıyor. Buradan da o tarafa gene bir yol var. Bu tarafta da gene
Onlar oda oda.
oda oda. Yine burada odalar. Odalar yazıyor zaten. Burada da oda. Burada da oda. Aslında çok da kaya değil. Böyle şey gibi, nasıl desem, kolay yontulan kum kayası gibi bir şey. Öyle tam granit şeklinde bir kaya değil her yeri. Bazı yerler öyle. Bakın buralar granit şeklinde kaya. Sert. Diğer taraflar öyle değil.
Burası da odalardan bir tanesi.
Orada oda.
Burası da oda. Böyle.
Evet, yukarıdan gördüğümüz burası da oda. Merdiveni bile var yani. Buradan çıkışa doğru gidiyoruz. Gene dar ama nispeten burası biraz yüksek. Buraya sıkışmazsak iyidir. Enden geniş. Gelebiliriz buraya. Evet, çıkış buradan. Ama buradan da aşağıya iniyor.
Bak buradan daha devam ediyor. Geç bakalım.
Buradan aşağı.
Geniş yol. Geç önden.
Bakın burada da bir kapı var yine. İtiliyor, kapanıyor. Buraya yaslanınca kapı kapanıyor. İtmeyesin.
Yok aman aman aman.
Beni buraya kapatmayasın. Buradan aşağı doğru gidiyoruz.
Burada bitti. Burada bir oda var. Evet.
Gene odalarda.
Odalarda dediğim gibi raf gibi gözler yapılmış herhalde eşyalarını koymak için.
Burada da gene bir oda.
Burada da yer var.
Burası gibi gözüküyor böyle şey ama çok yanaşma.
Evet. Oldukça derin.
Burası su kuyusu herhalde. Ya da havalandırma boşluğu.
Su kuyusu, havalandırma boşluğu.
İkisi bir arada oluyor zaten.
Burada da bir oda var gene.
Dibi su kuyusu oluyor, üstü havalandırma.
Gene raflar, gözler.
Yatak odası.
Yatak odasıymış. Burası bir daire gibi, evet.
Allah Allah. Bunlar çocuk odası, salon falan mı?
Odalar.
Burada da bir oda var.
Ya tam bir ev şeklinde. Ortada bir salon. Burası salon. Burada bir oda. Orada bir oda var. Burada bir oda var. Burada da bir oda var. Sanki 4+1 şeklinde. Yok, burada oda yok.
Burada yok. Burada var bak.
3 artı.
Burada bir değişik bir ileriye doğru gidiş var sanki.
Yok.
Git bak. Bak bakayım orası ne oldu.
Orası şey göz.
Yok mu?
Evet. Ama buradan da bir gidiş var. Nereye gidiyor bilmiyorum. Burada bir işaret falan da yok. Başka bir yere geçiyordur. O da, o da, o da. 3+1 ev gibi burası. Şu anda bulunduğumuz bölüm. Çık. Buradan çıkalım bakalım. Artık yan yan gidiyoruz.
Buradan
Bazı yerleri dar. Ses de yankı yapıyor.
mı gidiyormuş? Mavi götürüyor.
Evet. Evet, mavi. Oradan mavi. Burası da dar bir çıkış.
Burada kapılar var.
Yan yan çıkıyoruz. Bayır bir de. Bakın burada da bir kapı var yine.
Bu teker şeklinde şey oradan itiliyor. Buraya yaslanma. Burada bir kapı oluşturuyor. Evet, çıkışa geldik. Buradan çıktık. Ama buradan girmediydik.
Ha?
Burası hem aşağı doğru iniyor hem yukarı doğru çıkıyor.
Şuradan girdik. Şuradan biz girdik. Şurası.
Evet. Oradan girdik. Evet, girişi buradan. Çıkışı o merdivenlerin üst tarafından hem aşağı gidiyor, ondan sonra da yukarı çıkıyor. Burada hediyelik eşya satan dükkanlar. Orada da içeride de.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk.
Burada da güzel güzel bebekler, oyuncaklar, değişik patikler, eldivenler satılıyor. Biz çok aldığımız için şu anda almıyoruz ama siz değerlendirebilirsiniz.
Bir tane alsaydın, bir tane alsaydın kiminin parası kiminin duası, hiç satışım yok.
Güzel şeyler var.
Abla öyle diye diye
Aldım dedim bayağı diyorum bak.
karavanın içi doldu böyle hediyelik eşya.
Gelişim bu çoraplar var ne güzel. Çoraplara bak, patiklere bak.
Benim çeyizimdekiler sandıkta yığılı. Ben de gelip burada ben de burada satsam olacak yani.
Kim verdi sana bunları?
<laughs> Ben
Tabii onlar da ekmeğinin peşinde. Hatıra, hediyelik eşya. Evet, burası Saratlı Kırkgöz Yeraltı Şehri. Bu geldiğimiz yer. Bu tarafta da ileride de Aziz Markius Yeraltı şehri varmış. Buralarda, bu bölgede o kadar çok yeraltı şehri var ki artık yani. Neyse, burası Aksaray'a yakın. Nevşehir Aksaray yolu üstünde. Az bir iki kilometre içeri giriyorsunuz. Saratlı köyü. Çok da güzel bir köy. Evleri falan harika. Bahçeleri çok geniş. Çok güzel bir köy. Köyün her yerinde yolları da geniş. Geniş geniş alanlar var merkezinde de. Burada da karavanla kalmak çok kolay. Tam belediyenin yanında çok geniş bir park yeri var.
Karavanla kalabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, biz hem geziyoruz hem sizler için videolar çekiyoruz. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Çok güzel bir köydü. Az önce de söylediğim gibi gerçekten harika bir köy. Geniş geniş bahçeli evleri. Mükemmel bir yer.
Bir köy için oldukça modern, çok çok güzel evler yapmışlar. Bahçeleri büyük, geniş. Düzenlemeler çok güzel, yollar geniş, ferah. Çok güzel.
Evet. GÜMÜŞİNCİ Yolda. Sizler için yeni videolarda görüşmek üzere diyoruz. Artık istikamet Ankara. Havalar soğudu. Güneş de yeterli enerji vermiyor artık. Bugün güneşte bulutlu ama biraz da güneşli.
Ara ara çıkıyor.
Biraz bulutlu, biraz güneşli. Bizi takip etmeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Videoları beğenip paylaşmayı da unutmayın. Abonelik ücretsizdir.
Bizi takip edin arkadaşlar. Biz yoldayız. GÜMÜŞİNCİ Yolda. Görüşmek üzere.
Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.